Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl indiriliyor onu göstereceğim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ben şu an sizin için indiriyorum. Aşağıda indirme linkini bulabilirsiniz. Onu açtıktan sonra böyle bir klasör gelecek size. uTorrent'ten indirmenizi tavsiye ederim. Çünkü uTorrent'ten indirilecek zaten. Ee, arkadaşlar şu an burada görüyorsunuz doluyor. Hatta şuraya da atıyor, görüyorsunuz. Bende var ama ben bir daha sizin için kuracağım. Ee, böyle videoların gelmesi için de lütfen like atmayı unutmayın. Ne kadar atarsanız ben anında o kadar daha fazla e, video atmaya çalışıyorum. Haberiniz olsun. Bu dolsun arkadaşlar. Ondan sonra hangi işlemi yapacağız e, göreceksiniz. Bu dolduktan sonra hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok az bir süre kaldı. Ben de başlatayım dedim. Hiçbir şey yapmadım. Şu şeyi de kapatalım. Arkadaşlar ben de şöyle şey e, biliyorsunuz ki ben bundan önce bir video çektim. Onu atamadım. Maalesef ki atamadım. Ne diyorsun? Kapat, kapat. Kapat, istemiyorum, kapat. yüzde doksan dokuz. Hadi. Ve gitti. Hop, hemen şimdi şuradan çıkalım. Oha, direkt şey yaptı. Read me. Ne? Açıl bakayım. Welcome to falan filan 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 filan. Bence biz yanlış yaptık. <laughs> Amerikan. Şöyle yazsam da Amerikan diye çıksın. Çık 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 çık. Ha tamam, şeydenmiş, tamamdır, bindenmiş. Ben ne diyorum, bu, bu nerede, nereden gireceğiz? Benimki altmış dört arkadaşlar. altmış dörde basıyoruz. Buradan gördüğünüz gibi zaten direkt geliyor. Ee, ama şöyle bir sıkıntımız var. Ya da buradan direkt girebilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi gireyim, kaydı ayarlayayım, ondan sonra geliyorum. Arkadaşlar ben kaydı geçirmeye çalıştım. Olmadı. Ee, kayıt durdurulacak dedi. Onun için siz sadece girin arkadaşlar. Orada her şeyini verir. Eğer hata verirse de aşağıda bana yazmayı unutmayın. Burada otuz iki yok bakın. seksen altı bit, bir de altmış dört bit var arkadaşlar. Benimki altmış dört bit olduğu için ben artık burada, yani bu şekilde çekeceğim. Ee, yani başka diyecek bir şey bulmuyorum.
Like atıp abone olmayı, e, eğer beni yani bu kanalı desteklemek istiyorsanız abone olun, like atın. Ben sadece bunlar, bunları istiyorum. Bir de bildirimleri açın arkadaşlar. Ben her video yükleyişimde size bildirim gelecek. Eğer gelmezse de arada sırada bir girin bakın arkadaşlar. Ee, oradan da görebilirsiniz benim artık hangi videolara atarsam. Bugün bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Ee, bugün American Truck Simulator nasıl yüklenir onu anlattım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.